Makine mühendisliği nedir? Hangi alanlarda çalışır? Bir dakikada özetliyoruz. Makine mühendisleri enerji sistemlerinden otomasyona, üretimden tasarıma çok geniş bir yelpazede çalışırlar. Uçak motoru da yapar, otomobil de tasarlar, robot kol da yapar, ısıtma soğutma sistemlerini de kurabilir. Aldıkları derslere gelelim. Mekanik, termodinamik, akışkanlar, malzeme bilimi, otomasyon ve çizim dersleri alırlar arkadaşlar. Bu çizim dersleri bilgisayar temelli çizim dersleri. Yani işte C A D, C A M, bizim ODTÜ'nün aldığı Siemens N X gibi dersler. Çalışma alanları ne? Robotik, savunma sanayi, enerji, beyaz eşya, Ar Ge, havacılık, aklına ne gelebilirse makine mühendisliğinde hepsini bulabilirsin. Çalışabileceği şirketler, arkadaşlar söylediğim gibi her alanda çalışabileceğiniz için aklınıza gelebilecek birçok şirkette pozisyon bulursunuz. TUSAŞ, Havelsan, Aselsan, Roketsan, yani Baykar, aklınıza gelebilecek her yerde. Hemen maaşlarına girelim. Maaşlar arkadaşlar diğer mühendislik alanlarında da bahsettiğimiz gibi birçok etkene bağlı olarak değişebilir. Şu an söyleyeceğim rakamların e, kat ve kat daha fazlasıyla da başlayabilirsiniz, kazanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu videoda bütün e, üniversiteleri, bütün e, makine mühendisliği mezunlarının e, ortak sonucuna göre bir rakam çıkarıyoruz ortaya. Maalesef yeni mezunlarımız arkadaşlar yirmi beş bin gibi asgari bir e, tutarla elli bin T L civarı bir aralıkta çalışabilirler. Yurt dışında bu e, fiyatlar biraz daha iyi. E, üç bin dolarla altı bin dolar arasında iş bulma fırsatları mümkün. Artılar ne? Geniş bir sektör ve güçlü bir mühendislik eğitimi. Eksileri neler arkadaşlar? Fiziksel iş yükü var, yoğunlukla projeleri, ödevleri ve okuması gerçekten zor bir bölüm. Eğer problem çözmeyi, üretmeyi, mekanik sistemleri seviyorsan bu bölüm tam sana göre. Videonun uzun haline YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tercih döneminde her zaman olduğu gibi yanınızda yine olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hem Instagram hesabımıza hem YouTube kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.